Merhaba Bilim Genç takipçileri, iyi akşamlar diliyoruz herkese. Yeni bir canlı yayınla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü canlı yayınımız oldukça genç girişimcileri ilgilendirecek bir konu. Ee, konuğumuzsa Doktor Alp Eren Yurtseven. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Alp Eren Yurtseven, TÜBİTAK Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı'nda Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Bize daha az aşina olan izleyicilerimiz için Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı TÜBİTAK'ın özellikle yeni ürün ve süreç geliştirme projelerine destek sağlayan birimidir. Girişimciliği de bu kapsamda ele alıyoruz ve teknoloji tabanlı girişimciliği destekleyen programlarımız da bizim tarafımızdan koordine ediliyor.
E, dilerseniz önce bir ilk temelden başlayalım. Girişimcilik nedir? Bize bahsedebilir misiniz?
Tabii girişimcilik genel bir kavram aslında. Yani bir e, fikri ya da fırsatı değerlendirerek bunu ekonomik ya da toplumsal faydaya dönüştürme süreci e, aslında girişimcilik.
E, bu tabii sivil bir amaçla da yapılabilir. Özellikle sivil toplum faaliyetleri, toplumsal girişimcilik e, bu anlamda örnek gösterilebilir. E, kurumsal, kurum içi girişimcilik de e, bu kapsamda değerlendirilebiliyor ama burada özellikle bugün bir araya gelme e, nedenimiz bizim BIGG programımız. Burada daha çok teknoloji tabanlı girişimciliği biz destekliyoruz. E, geleneksel girişimcilik aslında herhangi bir üretim ya da hizmet sektöründe faaliyet gösterilebilir. Burada e, teknoloji tabanlı girişimcilikte temel farkı, e, geleneksel girişimcilikte büyüme daha çok çizgiseldir ama e, özellikle daha riskli olan teknoloji tabanlı girişimcilikte e, üssel bir büyüme yakalamak mümkün olabiliyor. Bir anda çok büyük hacimlere ulaşabiliyor. E, burada kullanıcı sayısı veya yapılan işin hacmi. E, bu anlamda geleneksel girişimcilikten böyle farkları var ama belli riskleri de barındırıyor tabii teknoloji girişimciliği. E, burada tabii dikkat edilmesi gereken bir husus da e, girişimcilik e, bir anda e, bu fikrin heyecanına kapılarak harekete geçmek değil, aslında bir hipotez ortaya koymak ve bunu sistematik olarak test etmeyi içeriyor. E, adım adım ilerleyen ve belli başarımlar elde edildikten sonra ilerlemeyi gerektiren bir süreç. En azından başarılı girişimciliği bu şekilde karakterize edebiliyoruz.
E, peki BIGG desteğinden kimler yararlanabilir?
E, BIGG desteğinden kimler yararlanabilir? Önce isterseniz ben BIGG desteğinin ne olduğundan bahsedeyim. BIGG e, aslında kısaltması programın Bireysel Genç Girişim e, olarak e, adlandırıyoruz programı. E, bu programda yenilikçi e, iş fikirlerinin e, değer üreten, katma değer üreten ve nitelikli istihdam yaratabilen girişimlere dönüşmesini teşvik etmeye amaçlıyoruz. Aslında TÜBİTAK çok uzun zamandan beri girişimcilik, yani teknoloji tabanlı girişimciliğe destekler veriyor. İlk programımızı iki bin yedi yılında başlatmıştık, Tekno Girişim Programı'nı. Bununla ilgili farklı mevzuatlar gün, e, yürürlüğe girdikten sonra e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız bir süre bu programı yürüttü. iki bin on iki yılından itibaren TÜBİTAK bu programı tekrar e, devreye aldı ve şu andaki haline farklı değişikliklerle beraber ulaşmış oldu. Bu programda dediğim gibi e, girişimcilerimize şu andaki rakamlarla dokuz yüz bin liraya kadar destek verebiliyoruz. Daha önce hibe şeklinde e, bu desteğimizi sağlıyorduk. E, artık yatırım tabanlı bir modele döndük. E, burada kurulan teknoloji tabanlı girişimlere yüzde üç oranında e, hisse alarak aslında ortak oluyoruz. Ama bir sonraki sorunuza ben devam edeyim. Kimler faydalanabiliyor bu destekten? Ee, üniversite öğrencilerinden başlayarak mezunlarımız, lisansüstü öğrencilerimiz, işte lisansüstü dereceye sahip kişiler herhangi bir yaş kısıtlaması olmadan bu programa başvurabiliyorlar. Yani e, üniversite öğrencilerinden kariyerinin belli bir aşamasına gelmiş e, profesyonellere kadar, e, emekliler de dahil bunun içine bu arada, e, herkes bu programa başvurabilir. Ama asgari olarak eğitim düzeyi beklentimiz üniversite öğrencisi olması.
Burada daha önce mezuniyet süreleriyle ilgili kısıtlarımız vardı. Belli bir dereceyi aldıktan sonra işte belli bir zamanın geçmemiş olması gerekiyordu. Artık böyle bir kısıtımız yok. Herhangi bir zamanda üniversite öğrencilerinden başlayarak kişiler bu programa başvurabilirler.
Harika hocam. E, peki e, BIGG şartlarını e, karşılıyorum diyelim. E, BIGG'e nasıl başvurabiliyorum?
E, Aslında bu programı TÜBİTAK e, iş ortaklarıyla beraber yürütüyor. Yani bizim uygulayıcı kuruluş olarak adlandırdığımız kurumlar var. Bunlar hızlandırıcı programlar yürütüyorlar. E, Ve aslında TÜBİTAK adına ilk e, başvuruları bu hızlandırıcı programlar altında uygulayıcı kuruluşlarımız topluyorlar. Bir iş fikriniz varsa ilk etapta e, bu kapsamda faaliyet gösteren e, uygulayıcı kuruluşları e, takip etmeniz ve bizim çağrılarımıza senkronize olarak e, oralara başvuru yapmanız gerekiyor. E, uygulayıcı kuruluşlar sizin iş fikrinizin aslında bu programa ne kadar uygun olduğunu değerlendiriyorlar. Bunun yanı sıra bu iş fikrinin yenilikçi yönlerini, e, takım dinamiklerini, siz, e, girişimcinin niteliklerini de değerlendirerek bu hızlandırıcı programa kabul edebiliyorlar. E, bu hızlandırıcı programa kabul almak tabii işin birinci basamağı. E, burada aslında biraz ilk etapta ham halde olan iş fikrinin olgunlaşmasını bekliyoruz. Bu kapsamda da uygulayıcı kuruluşlarımız girişimcilere destek oluyorlar. E, bu noktada özellikle mentor desteği vererek, farklı eğitim programları uygulayarak, e, burada girişimcilerimizi farklı iş ağlarına dahil ederek aslında e, biraz önce bahsetmiş olduğum gibi hipotezlerini doğrulama ve adım adım ilerleme konusunda girişimcilere destek oluyorlar. E, bu noktada e, artık iş fikri belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bir iş planına dönüşüyor. Ve burada uygulayıcı kuruluşlar e, hızlandırıcı programları altında bu iş planının TÜBİTAK'a sunulabilir nitelikte olup olmadığını da değerlendiriyorlar ve burada da uygunluk alan girişimciler iş planlarını TÜBİTAK'a sunabiliyorlar. Şimdi e, bu başvurunun e, aslında hızlandırıcı aşamasıydı. Bu iş planları bize ulaştıktan sonra biz bunları e, uzman panellerinde değerlendiriyoruz. Bunlar ağırlıklı olarak sektör temsilcilerinden oluşuyor. Girişimcilerimiz e, burada gelip panel önünde sunum yapabiliyorlar. E, burada panelin sorularını kendileri cevaplayabiliyorlar. Bu imkanımız var. Ve daha sonra bu değerlendirme sonucunda e, uygun bulunan girişimlere bir mükemmeliyet mührü veriliyor. Bu ne demek? Bu aslında girişimin e, yatırıma e, uygun olduğunu gösteren bir e, belge bizim açımızdan. Ve e, bu noktadan sonra aslında yatırım sürecine geçiş yapıyoruz.
E, hocam, e, BIGG'den yatırımı desteği aldım diyelim. Peki e, bundan sonraki süreç nasıl devam ediyor?
E, aslında ilk etapta e, yani bu mükemmeliyet mührü kararını aldıktan sonra girişimcilerimizin bir şirket kurmalarını istiyoruz. Bu anonim şirket e, olması gerekiyor. Yatırıma hazır olması için e, farklı hukuki durumlardan dolayı mevcut mevzuatta e, bir şirketin yatırım alması için anonim şirket yapısı daha uygun.
E, burada kuruluş aşamasında e, TÜBİTAK BIGG Fonu olarak adlandırdığımız bir, bizim bir fonumuz var. Türkiye Kalkınma Fonu altında bir alt fon olarak e, aslında faaliyet gösteriyor. E, ve Kalkınma Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi Anonim Şirketi tarafından yönetilen bir fon. E, burada e, siz şirketi kurarken e, aslında bu işlemleri e, TÜBİTAK BIGG Fonu yetkilileriyle e, koordineli olarak götürüyorsunuz. Kuruluş aşamasında e, yüzde üç hisse e, TÜBİTAK BIGG Fonu'na ayrılıyor ve bunun karşılığında dokuz yüz bin lira sermaye aktarılıyor. E, bu sermayeyi aldıktan sonra zaten aslında şirket faaliyetlerine başlamış oluyor. Biz altışar aylık dönemlerde e, bu faaliyetleri izliyoruz, yerinde gidiyoruz, girişimlerimizi ziyaret ediyoruz. Ondan sonra e, burada tabii aslında bir e, Minimum Viable Product olarak adlandırdığımız müşteriye sunulabilir bir ürün, piyasaya sürülebilir, ilk tepkilerin alınabileceği bir ürünün bu anlamda geliştirilmesini bekliyoruz. Buradaki izleme süreci en fazla on sekiz ay olabiliyor. E, buradaki e, aslında izleme süresi tamamlandıktan sonra da birinci, üçüncü ve beşinci yıllarda buradaki ticari performansı tekrar izliyoruz. Tabii burada aslında bizim e, temel amacımız yatırım, TÜBİTAK BIGG Fon aracılığıyla yatırım yapılan girişimlerin e, büyümesine katkı sağlamak, bunların ilerleyen yatırım turlarına hazırlanması, e, yeni ürünler geliştirmeleri ve mevcutları da e, daha iyi hale getirmeleri oluyor.
Ee, sorularımıza devam etmeden önce izleyicilerimize bir uyarı yapmak istiyorum. Ee, sohbet, canlı yayının sohbet kısmına siz de sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hocam bir sorum daha olacaktı size.
Tabii.
TÜBİTAK'ın girişimciler için farklı, BİG'den farklı destekleri var mıdır? Varsa nelerdir?
E, aslında tabii bizim e, çok sayıda destek programımız var. E, bu tür programlara çıkmadan önce ya da sunumları yapmadan önce e, bizim de saymamız gerekiyor bazen emin olmak için. Şu anda teknoloji ve yenilik destek programları e, yirmi beş tane farklı program yürütüyor. E, bu anlamda e, bu programlar arasındaki etkileşimi ve geçişleri de e, sağlıklı biçimde tasarlamaya çalışıyoruz. Bizim bin beş yüz yedi olarak adlandırdığımız e, KOBİ Ar-Ge Başlangıç Destek Programı var ve BIGG programının üçüncü fazı e, bu KOBİ Ar-Ge Başlangıç Destek Programı'na adreslenmiş durumda. E, girişimcilerimiz e, buradaki Minimum Viable Product aşamasını tamamladıktan sonra bu ürünlerine ek özellikler kazandırmak için ya da işte bunu teknolojik olarak daha iyi hale getirmek için bin beş yüz yedi programına başvurabilirler. Burada daha avantajlı şekilde destekleniyorlar. E, çağrıları beklemeden herhangi bir zamanda bu programımıza gelebiliyorlar. Bunun yanı sıra e, bizim bin yedi yüz yedi kodlu sipariş Ar-Ge e, programımız var. Burada da aslında bir teknoloji sağlayıcı ve müşteri kuruluş beraber e, başvurularını yapıyorlar. Müşteri kuruluş burada teknolojik çözüme ihtiyacı olan e, şirket oluyor.
E, BIGG firmalarımız da burada teknoloji sağlayıcı rolünü üstlenip aslında kendi ürünlerinin, kendi teknolojilerinin ölçeklenmesi için e, değer zincirinde farklı firmalarla işbirliği yapabiliyorlar. Burada da BIGG firmalarına özel çağrımız var ve daha avantajlı şekilde yine onları destekliyoruz. Bunun yanı sıra bizim uluslararası şirketleri uluslararası platformlara taşımak için farklı programlarımız var. Burada da bin yedi yüz dokuz kodlu Eurostars aslında uygun bir mekanizma olabiliyor. Bunun yanı sıra farklı Eureka kümesi altında, Eureka mekanizması altında farklı kümeler var. Özellikle bilgi iletişim teknolojileri alanında faaliyet gösteren şirketlerde uluslararası e, pazarlara açılmak için, uluslararası işbirliği ağlarına katılmak için bu mekanizmaları kullanabilir. Tabii bizim diğer bütün destek programlarımız aslında e, buradaki girişimlere açık ve e, BIGG kapsamında desteklediğimiz firmaları e, burada e, biraz tabiri caizse e, önceliklendiriyoruz ve onların bu desteklerden daha etkin şekilde faydalanması için elimizden geleni yapıyoruz.
Hocam biraz önce saymış olduğunuz destek programları ve aynı zamanda BIGG'i takip edebilecekleri bir yer var mıdır? Bir web sitesi olsun, bir sosyal medya hesabı olsun.
Bizim zaten TÜBİTAK sosyal medya hesaplarında bütün destek programlarımızla ilgili çağrıların açılması, bunların sonuçlarının duyurulması ile ilgili bilgilendirmeleri yapıyoruz. Bütün başvurularımız Prodis olarak adlandırdığımız uygulama üzerinden yapılıyor. Prodis, Proje Değerlendirme ve İzleme Sistemi'nin kısaltması. e t d e b nokta tübitak nokta gov nokta t r adresi üzerinden erişilebilir. Bunun yanı sıra web sayfamızda mümkün olduğu kadar bütün bilgilendirme dokümanlarını kullanıcıların hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Ve farklı ortamlarda dediğim gibi bilgilendirme sunumları yaparak, buna benzer yayınlara katılarak aslında soruları birebir cevaplamaya çalışıyoruz. Yani bizim TÜBİTAK web sayfasından ve Prodis uygulaması üzerinden gerekli bilgilere ulaşabilirler.
E, hocam şu anda girişimci olmak isteyenler e, sizi seyrediyorlar. Onları böyle harekete geçirmek için neler söyleyebilirsiniz?
E, şunu söyleyebilirim, e, iyi bir fikriniz varsa bunu hipoteze dönüştürüp hızlıca test etmeniz gerekiyor. Yani burada hemen e, ürüne, ürün geliştirmeye başlamadan önce e, belki bir kağıt, e, yani bir uygulama geliştiriyorsanız bunun arayüzünün neye benzediğini bir kağıda çizerek e, etrafınızdakilere göstermeye başlayabilirsiniz. Onların geri bildirimlerini alabilirsiniz. E, benim burada girişimcilere tavsiye edeceğim tek şey, buradaki geri bildirimleri e, kişisel olarak ele almayın. Bazen bir fikir gerçekten kötü olabilir. E, buradan da bir ders çıkarmak mümkündür. E, başarısız deney diye bir şey yok. Sadece ders çıkarılmayan deney var. E, buradaki geri bildirimlerden faydalanarak bir sonraki denemenizde aslında çok daha iyi bir noktaya gelebilirsiniz. O yüzden vazgeçmemek çok önemli.
Harikasınız hocam.
Peki.
Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bundan sonra da her hafta bir adet canlı yayınımız devam edecektir. Artık BIGG girişimcilerini ağırlayacağız. Bakalım onların başlarından neler geçmiş, neleri başarmışlar, nerelerde başarısız olmuşlar. Bunlarla devam edeceğiz. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.